Yine ne söylüyoruz? Kartallar uçmaktan yorulmaz. Aslanlar asla pes etmez. Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Yektug Mat Yasin Kara. 2021 AYT'de çıkan sorunun benzer mantığı bir soruyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu sorunun benzerini ben AYT'den önce özellikle çözmüştüm arkadaşlar. AYT ilk 15 soru tahmin videolarımın içinde bu sorunun mantığı vardı. Şu anda videonun üst tarafında arkadaşlar oynatma listesini bıraktım. Oynatma listesinde hala PDF'ler duyuruyor. AYT ilk 15 soruya yönelik 8 tane deneme ve çözümleri PDF'de mevcut arkadaşlar. Linke bastığınız zaman üstte çok rahat bir şekilde girebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben özellikle şunu dile getirmek istiyorum. Böyle yabancı YouTube kanallarında bu soru çok reklam oldu. Çok da konuşuldu. İşte Türk öğrencilerine yapılan zor bir sınav diye. Ben bu soru adına o yorumlara çok fazla katılmıyorum arkadaşlar. Çünkü gerçeği söylemek gerekirse burada bence en büyük sorun şuydu. Biz sınavda bu zorlukta bir EBOB ekok sorusu beklemiyorduk. Yoksa EBOB ekok'un kendi dünyasında baktığımız zaman bu soruya orta zorlukta bir soru olduğunu görebiliyorsunuz. Ama EBOB ekok çalışmadan girdiğimiz için sınava bu soru elbette ki sınavda bizi zorlayacaktı ve nitekim de birçok arkadaşımızı sınavda zorladı. Arkadaşlar şimdi bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? Bunu şu yüzden söylüyorum. Kendi ümidinizi, içinizdeki savaşçıyı eğer böyle ezik gösterirseniz ve yıpratırsanız bu iş olmaz yani. Öyle çok fazla büyük korku yapacak bir durum yok. Ben AYT'deki tüm soruların benzer mantığında soruları bir öğrencinin nasıl algılaması gerektiğini göstermiştim. Şimdi bu soruyu da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu soruyu anlatırken böyle çok detaylı bir şekilde anlatacağım. İşte x ve y pozitif tam sayılar olduğuna göre x artı y toplamının alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda ilk yapmanız gereken bir tane x ve bir tane y sayısı tanımlayacaksınız. Şimdi bakın bir tane x ve bir tane y sayısı tanımlıyorum. Ama bu iki sayıyı bölebilecek en büyük sayıyı belirleyelim önce. Mesela bu sayıyı da bölebilecek en büyük sayı k olsun. Bu sayıyı da bölebilecek en büyük sayı k olsun. Burada a olsun. Burada da b olsun arkadaşlar. Yani şu iki sayıda ortak olarak bulunan en büyük bölen k sayısı olsun. A ve b aralarında asal sayılar olsun. Yani EBOB a virgül b ne olacak arkadaşlar? 1 olacak. Yani a ile b aralarında asal sayılar olacak. Bir kere öncelikli olarak bunu bu tarz sorularda yazacaksınız. Şimdi bu tarz sorularda bunu yazdıktan sonra arkadaşlar şimdi yerleştirirken çok dikkat edin. EBOB x y'yi nasıl buluyorsunuz bu yazımdan? Hani böyle bir şey yazıldığı zaman EBOB x y ne oluyor? EBOB x y'yi zaten ben tanımladım. K dedim ona. Bitti. Şimdi burada olay ekok x y'yi söylemek arkadaşlar. O da şöyle oluyor. A ile B aralarında asal olduğu için hem x'in, bakın dikkat edin şimdi. Hem x'in hem de y'nin katı olan bir sayı arıyorum değil mi? A çarpı B'yi içermeli mi? İçermeli. Ortak bölen K vardı, onu da içermeli. O da ne oldu arkadaşlar? K çarpı A çarpı B olmuş oldu. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. EBOB x y yerine burayı silelim. EBOB x y yerine biz gelip şey yazalım.
K yazalım. Ekok XY'yi de yine silelim. Onun yerine de ABK yazalım. A çarpı B çarpı K yazalım. Yani şununla şunu yukarıda yerleştirdim. Şimdi paydaları eşitlemek için bunu A çarpı B ile çarpıyorum arkadaşlar. Bunu da 1 ile çarpıyorum. Ve böylece ABK ABK oldu. Ve topladığınız zaman şöyle bir ifade geliyor. A çarpı B çarpı K artı 1 bölü A çarpı B çarpı K eşittir 3 bölü 16 geliyor. Şimdi buraya kadar gelince insan ister istemez diyor ki ya ben bundan sonra gitmeyeyim. Bakın arkadaşlar. Buraya kadar dinlemeyi başaran özellikle yoruma gelsin. Bir kartallar uçmaktan yorulmaz yazsın. Şimdi bak ben burada size bir abiniz olarak bir şey söyleyeceğim. Bak abiniz olarak söyleyeceğim, tamam mı? Ben şimdi üstünde birçok arkadaşınızın büyüğüm. Şimdi bunu başka bir yere de sakın çekmeyin. Ulan AYT'de ekstra sınavda süre kaldığını Sağır Sultan bile biliyor. Bak Sağır Sultan bile biliyor. Havalardan geçilmiyordu. Ben dershanede de yıllardır öğretmenlik yaptım. Hala da yapıyorum. Öğrencilerin havasında hocam AYT'de zaten süre artıyor. Bak bu bir realite. Bunu şimdi inkar etmeyin boşuna. Hiç kimse bir yere kendini almasın. AYT'de bir kere sana hayvan gibi zaman kalıyor muydu? Bak kalıyordu değil mi? Adam sana gider yorum sorusu sorar kardeşim. Çıkıp da ülkeni kötülemene gerek yok. Tamam mı? Yok bize böyle yapıyorlar, yok bize şunu yapıyorlar, yok bunu yapıyorlar filan. Bence demenize hiç gerek yok. Bak bir abiniz olarak söylüyorum. Anladınız mı? Farklı yorum yapan olur, yapmayın. Yani AYT'de sınavda süre olduğu kesin değil mi? Deneyeceksin kardeşim, yapacak bir şey yok. Bir, iki tane, üç tane, dört tane üzgün soru çıkmazsa birbirinizi nasıl eleyeceksiniz? Ya birbirinizi eleyemezsiniz yani, anladınız mı? Eleyemezsiniz. O yüzden hani burada böyle kendinizi yok sınavda zaman yoktu, yok bilmem neydi, yok şuydu, yok buydu gibi havalara çok fazla girmeyin. Kapatıyorum parantezi. Tamam mı? Çözüme devam ediyorum. Burada mecburen içler dışlar yapacaksın. 16 ABK artı 16 eşittir. Bir dakika. Ne yaptı? Bir dakika. Payda eşitledim AB. Şimdi burada da yorum yapmayın. Bura AB, tamam mı? AB artı 1 bölü ABK eşittir 3 bölü 16. Tamam. Şimdi burada 16 AB içler dışlar yapın. 16 AB artı 16 eşittir 3 ABK oldu arkadaşlar. Burada da bak 16 bilinen bir şey. Burada dursun. Şu 16 AB'yi alın bu tarafa atın. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Ya bunu yıllardır anlatıyoruz. A16 AB. AB parantezini alın. 3K eksi 16. Bu da eşittir 16. Şimdi arkadaşlar mantıken düşünün bak. Mantıken düşünün. 16 nasıl bir sayı? Çift bir sayı. O zaman burada bir 16 sayısı gelmeli. Mesela 16'nın bölenlerini bulun. Nasıl bulacağız? Bak hemen onu da sana tekniğini gösteriyorum. 1'e 16, 2'ye 8, 3 olmaz. 4'e 4 buldum bak. 16'nın bölenleri işte bunlar. Bak bu, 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 bu. Tamam. Nasıl bulduğunu anladın değil mi? 1, 16, 2, 8 böyle gidiyorsun. Birbirini bulunca veya birbirine yaklaşınca çat orada bırakıyorsun. Şimdi mesela burasının 1 olması için 3K'nın ne olması lazım? 17. K tam sayı burada. Mümkün mü böyle bir şey? 3 ile neyi çarpsa 17 olur? Böyle bir tam sayı yok.
O zaman bir kere 1 durumu gitti. 2 olması için burasının 18 olması lazım. K6. K6 olur mu? Olur. 16, 3, 3 kere 6, 18. 18'den 16 giderse 2. 2 çarpı 8. O zaman A çarpı B de 8 oluyor. Bak bir daha gösteriyorum. 6. 6 kere 3 18, 2. 2 ile neyi çarparsan 16 olur 8. Bunu yazdım. Bu dursun. Şimdi devam ediyorum. Şöyle elit bir renkle. 2'yi baktım. 4'e geçelim. Burasının 20 olması lazım. 20 olması mümkün mü? 3'ün bir katı değil. Gitti. 16 olsun. Özür dilerim. 4 gitti zaten. 8 olsun. 8 olması için burasının ne olması lazım? 24 olması lazım. 24 olması lazım. O zaman K ne olacak? K 8 olacak. K 8 olsa 24'ten 16 çıkarsa 8. A çarpı B ne olmalı? 2 olmalı o zaman arkadaşlar. A çarpı B de 2 oldu. O zaman 8'e gitti. Burasının 16 olması için burasının 32 olması lazım. 3'ün katı mıdır 32 değildir. Tamam. Sonra geliyorsunuz. Şöyle bir şey yapacağız. Lan ne kadar yoğunlaştım ekrana. Aralarında asal olacak şekilde A ve B sayıları arayın. Hani şartımız öyleydi ya. İşte burada ne olur? A1, B8 olabilir. Başka aralarında asal sayı var mı? Yok. Burada da A1, B2 olabilir. Bak bunun nasıl olduğunu da göstereceğim size. Ben x'i ne demiştim? K çarpı A. 6 kere 1, 6. 6 kere 8, 48. Tamam mı? Şu 8 düzgün olsun. Heh. 8 kere 1, 8. Onu da farklı bir renkle yazayım. 8. 8 kere 2, 16. Şimdi arkadaşlar bakın ben bunun sağladığını size hemen göstereceğim. Nasıl sağlıyor? 1 bölü EBOB. EBOB ne arkadaşlar? 6. Ekok ne? Mesela 6 ile 48'in ekoku ne yapar? 48 yapar. 1 bölü 48. 8'de genişletin. Ne yaptı? 9 bölü 48. 3 ile sadeleştirin 3 bölü 16. Geldim geldi. Bak diğerini de hemen göstereceğim. Diğerini de hemen göstereceğim. Şu yeşil olan var ya. 1 bölü 8 artı 1 bölü 16. 2 ile genişlet 3 bölü 16 oldu mu oldu. Tamam. Sistematik. EBOB ekok videolarım var. Onları da dinlerseniz iyi olur sizin için. Yektug Mat EBOB ekok yazın zaten göreceksiniz. Ben orada bu mantıkları daha böyle mantıklı bir şekilde yani uzun geniş bir şekilde anlattım. Şimdi arkadaşlar o zaman x sayısı 6 ya da 48 oluyor. X artı y toplamı ne yapar? 6 48 daha 54 yapar. 16 8 daha ne yapar? 24 yapar. Toplarsanız ne yapar? 60 78 yapıyor. O zaman olayımız bu. Bakayım bir daha. Evet. Olay bu arkadaşlar. Videoyu da sonuna kadar dinlemeyi başaran şunu yazsın. Atımızı alan yolumuzu alamaz. Atımızı alan yolumuzu alamaz. Tamam mı? Yani şunu demek istiyorum. Mücadeleye asla vazgeçmeyeceğiz arkadaşlar. Atımızı kaybedebiliriz. Yolumuz hala duruyor. Yolumuz sağlam. O yolda devam edeceğiz. Sebat edeceğiz. Tamam. Bence güzel anlattık arkadaşlar. Çok da çorba olmasın diye bazı detaylara girmedim. Aslında girilebilirdi. Bence çok da güzel bir çözüm oldu. Gördüğünüz gibi böyle çok abrakadabra şeyler çıkmıyor. Opus pokus şeyler de yok. Gayet yapılabilir bir soru ama dediğim gibi Birazcık bizlerde hamlık var. Online eğitim sürecinin vermiş olduğu zedelenmeler var. Ondan dolayı bu soru sınavda zor gelmişti. Ama çıkıp da ülkenizi başka bir kamuoyunda kötülemeyin. Biz bize tartışalım. Bırakın başkalarına reklam olmayalım arkadaşlar.